Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu da benim kanalıma, hoş geldiniz. Bugün sizlerle Horse Riding Simulator'u kaldığımız yerden devam edeceğiz. Demiştim her gün video atacağım bundan böyle. Sözümde duracağım. İsterseniz ben birazcık katıldım. Bunlar falan fullledim. Bu ikisi kaldı. Bu ikisini de beraber fulllerim dedim. Şimdi başlayalım. Bir saniye. Arkadaşlar bu dün çalışıyordu. Neden şu an çalışmıyor anlamıyorum. Yani yorumda diyenler için lan ha oldu şimdi. Neyse arkadaşlar, en iyisi ben bunu AFK bırakayım. AFK kasılsın bu at. Ben de gideyim de bir çay falan içeyim. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, geldim. Arkadaşlar ben böyle kasılıyorum ya. Bu da hızla geldi. Böyle kasılıyorum ben de. Az kaldı arkadaşlar. Doğru kendimizle muhabbet edelim. Nasılsınız? Hayat nasıl geçiyor? İyi mi? İnşallah bakonlu bir hayat geçirirsiniz. Ama zengin bir bakon. Robux'unuz olur inşallah. Şimdi ben oradan. Bir saniye. Tamamdır arkadaşlar, geldim. Hoş geldin.
İnşallah hələ çıxmır. Fikirəm bir iki zat çıxarlar. Yox, havapeyma olmuyor. Tapa bilmir.
Çekiyormuş, ah çekiyormuş. Umarım çok güzel bir hayat geçiriyorsunuzdur.
Dedi, yox, gəl.
Şurada. Bu arada arkadaşlar şu anda bir 15 dakikamı aldı.
Ona görə əla Səhər gəlir, elə bil hələ Astara düşür. Ondan sonra
Hı.
mənə gəlməsi.
Danışır, hamısı yazar. Mən iki dənə uşağı çıxırsan da. Hə. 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 Mən də mənə Yenə də hələ özün olsa gətirən tez də yenə də indi abcı gəlməsə, hə,
Yok abi, biz bunu harcayamayız. Arkadaşlar bu arada sizce kaç para olur? Ben bakmadım fiyatına tam olarak.
hə, hə. Da indi hələ bilmirəm.
Umarım bütçem yeter.
Məsələn, əvvəl elə iki nəfər ondan abcı da gələcək, gəlsin demədim.
Yani umarım inşallah Allah'ın izniyle bütçem yetecek.
Ondan sonra da məsələn mən balçığa gəlməyəcək. Heç nə ora, nə bura. Yox, hava da hə də elə deyəm qəza bişirib aparım. Buna da hə, hə. İndi hələ bilirəm, hələ şey yəni, çox da tez bir dənə yazıram da. Qoy görək, olar qoy iki zad olsun, üç olsun. Görək bunların hansı çıxdı, hansı çıxmadı. Abcı çıxsa, elə məsələn tutub durur, mən bişirdim, deyərəm gələrlər hələ bu gün yox, sabahların gələrlər sizə.
400 para istiyor. Pahalı. Ya ben giderim bunu at alırım.
Ya bir dənə gəl, ya bir dənə gəl. Nəzmazlıq da olsa, yenə deyər hələ mən bişirirəm. Bu gün aparıram, bir dənə sabahların buradadır. Elə sabahlarında istəyəsən bir dənə nahar bişirərsən, verərsən. Ya istəməsən deyirəm mən yenə bişirəcəyəm. Ondan sonra hə, hələ dayan, Didə. Qoy iki olsun, görək hələ hansı gəlir. Görək hələ abcı gəl. Dedim, deyəm mən qoy ikisi gəlsə, ikisi yox, nə olar? Nə Babəklə Bəhram gələrlər bala, neynər?
Bu arada arkadaşlar kesin diğer bölgede iki kat daha fazla para kazanıyordur.
Yox.
Yoksa ne bileyim ben abi.
Hə,
Neden gideyim?
Neynəyəcək? Hələ qoy görək hələ bir olsun, iki, üç olsun, görək kim çıxdı, hansı qaldı, nə cürdür.
Ne hatırlayayım da gideriz.
Abdı çıxsa elə bişiririk gələrlər. Birdən abcı tək olsa qızın o gəlməyəcək. Elə bişirib aparaq verək indi danışarıq yenə. Neynə? Yox, bu nə olar axı? Yox, neynə?
Şimdi bakalım.
Elə ət qoymuşam, mən də bir nəfərdə bişirəcəyəm elə mən də. Allah olsun.
Oha.
Sağ ol, Xudahafiz. Xudahafiz.
Bakalım mi? Gören de ne diyecek unicorn. Beyaz atlı prens sanki. Bu arada harbi beyaz at çıkarsa gülerim ha. Yemin ederim gülerim.
Ama ben de beyaz at çıkacak. Evet, aynen. Tabii ben bilmiyorum. Beyaz at çıkacak mı, çıkmayacak mı? Ama bence beyaz at çıkacak yani. Bir kıza selam bebeğim, beyaz atlı prensin geldi derim belki. Tabii prensin böyle bir yakışıklı olması başka bir duygu.
Bir zərrə cırranıb boğazını balaca. Hə? Azadca cırranıb.
Lan ne bitmez şeymişsin. Tövbe estağfurullah şeytan. Acaba atımı diyebiliyor muyum? Ama olur mu?
Bir dənə pənir məbləğ verim. Hə, bir dənə.
Şimdi burada neler var? Sonra senin de şimdi birader görüyorsunuz siz de 7 dakikadır bunu yapıyorum. Cidden çok yorgun bir at kendisi. Ben diğer bölgeyi açacağım. Önce ben diğer at alacak güç yok bende. Hemen satın aldım. Tamam, satın aldım. 78 para kaldı. Benim yalnız animasyon çok güzel değil mi? Şuna bakın. Bir de eline bir balta alsam. Üf. Fişek. Yani her şey değil mi? Yok lan, yıldız ekmek arası at bedelmiş.
Bu arada at kafası çok güzel bir YouTube. Lan burada da mı bir kasılıyor? Aha, bu ne lan? İşimiz zor ya bizim. Yani zor. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu burada sonuna geleyim. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.